Herkese merhabalar, ben xacrover, yeni bir C S maçında daha sizlerle birlikteyiz.
Ego A.
Yanımda James, El Musto, Monsel ve Berber var.
Bence e, selam. Ya ne diyecektim biliyor musun Yasin?
He abi.
Bir kişi B'ye gitsin lütfen.
Girişinin içinizde işte berber. Evet, bence tekrar gir diyecektim.
Bir mid, iki E.
Aynısını ben yaptım.
<laughs>
El Musto.
Eyvallah. Söyle kral. Eyvallah kral.
Öldür onlar kral.
Monsel short. Short. Aman ha. Oğlum buradan çıksana.
Sis atayım mı?
Attım ben.
Long dikkat.
Ya hadi oradan ya. Of.
B yok. B yok. B temiz.
Aa, aa.
B temiz.
Ey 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 ey.
Short da yok. Short yok. Abi retake yapamayacağız ya. Bomba da yok değil mi?
Abi site'dayız, gel.
Oha.
Az siktir ya. Bir kar var.
Otuzdu.
Kutu arkası vur abi.
Ee, beyefendi lütfen fikrinizi kendinize saklayınız. Rica ediyorum.
seksen dört doksan iki on üç.
Eko eko çekmeyin bir şey, M dörtlerle geçelim işlerinden, konuşamadım. <laughs> Geçelim.
<laughs> Korktum lan birden, harbiden kilitlendi. Ama çocuk çarpıldı dedim ya.
He.
Ama
Bu estağfurullah.
ama Yasin iyiyim ama.
Eyvah Burak abi dikkat.
Ali bir granada alsaydı.
B dikkat.
Mid mid bomb mid.
Short geliyorlar abi.
B B. B'de bir evde ses duydum.
Short geldi. Short.
Çık geri çık geri çık, gösterme, siktir et, geri çık.
Bir, bir, girdi diğeri giremedi.
Yakın oynama, yakın oynama, site içi oyna lan.
Vay babayın kemiğine.
Ya siktir git ya.
Uzakta da olsam vuruyor adam.
Ne yapacağım şimdi?
Ya biri düz dedi biri. Kim seçti burayı?
Ben değildim o.
<laughs> Düz düz diye nice nice sine sarıldım.
Ana Mustafa'ya bak lan.
Mustafa sevle.
Alacağız kral. Sakin ol. Bir hızını atsın onlar.
Sen oğlum T B'yize. Arkamdan kovalarlar mı diyorsun? Bence gelmezler onlar da.
Ya rampada bekle yanında. Ram, en güzel rampa bak. Bana güven.
El Musto aldı kalaşı.
Sözümü dinlersen orospusun, tamam mı?
<laughs>
Ses var mı?
Yok. Var. Tünelde var.
Var.
T-base var.
T-Base, T-Base solun.
Tap bitmiş. Tap bitmiş. Yok tap bitmiş o. Rahat ol.
Bak güzel. Eko elde bir tane keleşimiz oldu.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam.
Ben short gidiyorum abi.
Allah'ın yardımı.
Musto sen de bizle beraber long.
Short e, infosu geçerim ben.
Tamam abi.
Sis atayım mı abi buraya?
At ama şey e, Mert şey yapınca short geldiklerini anlayınca geri çekil, side'a çekilmeye bak.
Abo.
Arkana şey atıyorum kral.
A P var mı?
At.
Zorlama, çekil. Heh.
Gitmeyin, bekleyin onlar gelsin.
Bir tane daha var. Bir tane daha long var. Tamam. Dön, dönebilirsin sen Musto.
Mid door low. Two top mid.
Short da geliyor.
Abi hepimiz Türk'üz abi.
Mid door'dakine vurdum. otuz canı var.
<laughs> İki tane de top mid.
Pushlamayın abi.
Puşluk yapmayın.
Ya Türkçesi yok, bir de espri yapıyorum ya.
<laughs>
Bomb A, bomb A.
Bomba long.
Gel gel. Mustafa direkt koş. Short'ta zaten Mert var.
Kapıyı görmüyorum, dikkat.
Ben bakıyorum kapıya şu an.
Smoke atmama gerek var mı kapıya?
Kapıyı at ya. At kalsın kapıda. Bomba bizde. İstiyorsanız save'leyin.
Short.
Vuruşmayın beyler. Tamam, vuruşmayın.
Short short.
Mert sende o. Yedin onu.
Ya canıma.
Yes be.
Allah Allah. Adamlar şey zırh almamış.
A K isteyen varsa atabilirim.
Ben yine B'ye kaçıyorum. Bir dahaki roundda kral.
Tamam.
Ben de mi long geleyim?
Gel gel long gel.
B mi?
iki long, bir short, bir B, bir mid.
Puşluk yapmayın.
Çektim B'yi ya.
Ya beni de B gibi düşündüm.
Yeneriz.
Ben dönerim hemen oraya.
Evet evet. Mesela iki, iki longuz ya biz.
E şu adamın esprisine gülsek mi artık bir?
iki longuz ya.
Atıyorum ben abi.
Tamam at sen. Mesela biz beraber baktık Musto. Ondan sonra dön geri. Deagle var. Eko olabilirler.
Short olabilir. Yok herhalde short.
Uy, uy, uy.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Emre. Çok odaklıyız.
Aleykümselam.
Emre.
Hı.
Siktir git Emre. <laughs> Musto dön sen.
Kaç kaç?
iki bir.
Burada
Efendim abi?
Bir dakika Emre.
Lower tunnel.
Bir dakika bir dakika.
Nerede Burak abi?
Lower tunnel'dan emindim. Üst, üst tünele kaçmış.
Lan nerede bu adam?
Long'daydı, vurdum abi.
Burak abi bir tık beklesen.
T-Base de olabilir ha.
T-base olabilir.
Destek atayım. bir, iki, üç. İndirelim onu da ya.
Mid mid mid. Upper mid. Long'a doğru gidiyor şu an.
Tamam do T-Base'den dolanmış.
Ya
Bu ölmeyin ya. Bomba da adamda long.
çok az canı var.
on dakika bekleseydiniz ben gelmiştim.
Long'a gelirse alırım ben bunu.
T-Base, T-Base.
Canı az abi.
Çok iyi.
Helal be.
Eline sağlık abi.
Erkek ya.
<laughs>
Burak abi sessiz yayına çevirir misin?
Hemen açalım.
Zevk aldım var ya, anlatamam.
Ah ne Leyla, ah Leyla.
Haydi devam haydi.
Acele etmeyin, puşluk yapmayın, kazanırız.
Berber nereli?
Tamam kanka.
Yani memleketi nere?
Bekleyin onlar gelsin.
Berber sen Bulgardın değil mi?
Evet.
Macir mısın? E, Türk müsün Bulgar mısın?
O ne kral? Ya Türk ya, orada kalmış bizimkiler işte zamanında.
He, tamam macırsın. At neydini?
B B B B B.
B.
Ben buradan pushluyorum.
B B B B.
Hepsi B galiba. Top mid de yok.
B'ye girdiler ha.
Ananı sikeyim.
James abi hileyi aktif etti. Onun önünde durmayın.
Hadi artık patla.
Ya abi varmış nerede?
Saydın içinde ya, yapamadım.
Bomba nerede? Bomba, bombayı bulun.
Defuse defuse.
Sol. Sol arkanda.
Kutuda defuse.
Yasin sol arkanda. Kutunun üstünde.
Yok abi.
Lan bomba.
Sağda köşede lan.
Lan çekil lan.
Çöz lan çöz.
Kit
Allah
Tin yok kral.
var, kit var ya.
kahretsin.
Var var.
Lan Musto.
Hop.
Aldık aldık.
Gitti tamam. Ya. Ben şunu anlamadım.
<laughs>
Neredesiniz ya?
Mustafa abi var ya.
Oğlum.
Nasıl korktu?
Lan benim ne suçum var?
A K'nizi al.
Oğlum insanların genelde kurduğu yer belli. Bir hep yani izleyenler olarak da panik yaptık ha.
A K verin, A K, A K.
Bizim ama takımda hep böyle oluyor,
Ben dedim ki
Front side miss'ti.
bir bomba telaşı oluyor ya.
ama diyorum ki nerede bomba diyorum.
Vallahi.
Ben ben.
Burak abi kutunun üstüne deyince ben çıktım baktım kutunun üstü yoktu.
Ben de öyle baktım.
Şey, hiçbir yerde bulamayınca salladım.
<laughs>
Birinden duydum kutu diye.
O var ya, ben bu longu güzel tutmaya başladım ha. Ne diyorsun?
Ben varım abi.
Beğeniyor musun?
Short smokelandı. Dikkat.
Long denediler, giremediler abi.
Ben smokladım abi orayı.
Nasıl yaptım lan bunu?
Nerede abi?
Top mid'de.
Long var bir tane.
Abi A W P mi vardı?
Evet, bende A W P vardı da.
Sende.
Elmusto A side B. Ya yok.
Üst tünel iki kişi var. Üst tünel.
Long var bir tane.
Mustafa bir tünele baksana, B tünele doğru. Dur dur dur. Eline silah al boş. Ah be. Tamam, çıkmamışlar üst tünelden.
Az siktir lan. Long long. Çok güzel vurdu.
Ne?
Long girdi bir.
Long girmiş.
Long.
Last one long.
Long mu abi?
Evet evet.
E de E de E de.
A side'da.
Sonucu son.
Monster E de.
Bomba midde ama.
A.
Bomba, bombayı metre Mert deme. Bomba Mert.
Nerede bekleyeyim?
Arkadan gelecek adam. Nereye bakıyorsun he?
Short short. Arka, oradan gel. Aha. Mert öldü abi short'ta.
Duymuyor musun kral?
Kral sussan duyardım belki.
Helal.
Erkek ya.
<laughs> Senin sesini sikeyim ben berber, artık bana da küfür ettirdin ya.
Vallahi ben umudu kesmiştim de Mustafa helal be.
Bırak abi.
İyisin canım.
Oha, biri bana A W P gönderdi.
Yani kusura bakmayın da. Neyse.
Yapmadı ki umutlu ol.
Ne sandın ya büyük yani.
Mustafa bana M dört atsana.
<laughs>
Mustafa M dört at bana.
Abi sekiz bin altı yüz mü var ya?
Adam tam para babası ya. Bitmiyor para.
Mezara götürmeyeceksin ya. Yuh ya, sekiz bin altı yüz varken.
Yasin Kayserili miydin ya?
Abi böyle bir şey yok ya.
Oğlum böyle böyle zengin oluyorsun işte.
Long yok. B dikkat.
Birbirlerini sikiyorlar.
Tunnel var.
Mert bekle. bir, iki, üç. Sen de Mert, helal be.
Info.
Ve
B oynuyor gibilerdi de tünelde sıçtık ağızlarına. Aldık gitti.
Helal beyler.
Nice. Korkma ya. Benim buradayım.
A K isteyen var mı?
Yok yok.
Bana M dört atsana Mustafa.
Attım.
şey atın Yasin'e parası yok lan.
Helal bana atsanız oğlum.
<laughs> Ya Yasin abi var ya.
<laughs>
Ulan var ya.
Ya Deagle çekeyim.
Bir mit.
Bunlara el vermememiz lazım.
Aha dur orada durmaya devam et.
Kazanacağız. Birbirlerini öldürüyorlar.
Yasin abi attım orayı, molledim, geliyor, geri çekildim.
Aa.
Tamam tamam.
O nasıl filik ya? Short dikkat ha. Smoklu.
Yasin abi şey Burak abi sağda. Kutunun orada.
Mid dikkat evet.
Ben
Catwalk.
Uy uy uy. Oynuyor aman abi. <laughs>
Ne güzel abi.
Tüneli aldım ben.
top mid.
Elçi çıktı.
Top mid, top mid, love. Güzel.
Bıçak atacaktım sana var ya.
Kral Afrika aldım.
Easy win aldık ya.
Beyler bana bir M dört atabilir misiniz ya?
Atıyorum dur.
Ya atma dur dur.
Lan atmayın
Atmayın atmayın
Parasına baksana parasına.
atmayın ya. Adam parayı Steam'den çekmeye çalışıyor ya.
Adam parayı Steam'den çekmeye çalışıyor ya.
<laughs>
Hadi dur gel.
Deagle attım.
Ulan Allah razı olsun be.
Abi böyle basit değil bir de atma ya.
Kral benim Deagle'a yeni, yenilik yaptım. Bir bak fark edeceğim mi?
Güzel.
Şeyi sökmüş.
Alevi görüyor musun Alevi?
Süs vardı.
Alev detay var ya.
Evet evet çok güzel olmuş.
Bir de ben bakayım.
Ondan da ondan daha iki tane satın alacağım şimdi.
Evet Yasin. <laughs>
Ne istiyorsun abi?
Deagle.
İmparatoriçe'ye de bir göz aldım, onu da takacağım.
<laughs> İmparatoriçe çok iyi bu arada.
Göz takacağım ona şimdi. Saçının tam orasına, toka gibi.
<laughs>
Biz Türkiye'de buna şey deriz. Para bok tabi.
<laughs> Dur kral, knife alamıyoruz ya. Araba bozuldu, arabayla uğraşıyorum.
Eldivenim var olsun.
Bu ucuz ara bu arada, yüz yüz yirmi euroydu. Eldiven var ya.
Şey dört beş bin lira demek.
Oha.
Ya bilerek şu şey muhabbetleri giriyor ya.
Ee.
Yarrağıma bak.
<laughs>
Şimdi var ya ağzımı açtıracak ya.
Evet.
Bende knife vardı, sattım ya. iki yüz euroya sattım onu.
Kinif ediyor bir de çıldırtacak beni ya.
Bedava. Bedava kardeş.
Pala bıçağı vardı. Turuncu, mor.
Ucuz, ucuzmuş ya. Oğlum.
Sana bir kelebek yakışır. Berber.
Ya dur oğlum, bin euro ona mı vereceğiz?
Ne olacak oğlum, koyar mı sana?
Koyar bence.
<laughs> Siktir et arabayı, ne yapacağım be?
Hayır bin euro bıçak alsın bana da koyar.
<laughs>
<laughs> Adamlar birbirini öldürüyor kral.
Amına koduğumun coğrafyası.
Güzel. <laughs>
Ne, ne amına koduğumun coğrafyası.
Biz hiç zahmet etmeyelim diyeceğim de bunlar da şey bak, klan bunlar, bu üçü var ya.
Emre.
Efendim abi.
Bizde klanız.
Abi şu an binadayım.
Family Love, Family Alex Beck, Family E S.
Çok güzel İngilizce konuşuyor lan.
Perfect.
Berber. Mustafa bu sefer sen mi açıyorsun?
Yasin abi. Evet evet at. Arkama at.
Ya top mid'i vuramadım ya.
Ananı sikeyim. Hile.
Long long.
Abi long.
İki long.
Mert dikkat
Bunlar hepsi long.
Lan sağın geldi geldi geldi.
et.
Sağ tarafa geç bekle aynen.
Sol bak. Heh.
Helal be.
Çok iyisin. Bomba düştü. Bizde bomba.
Biri
Helal lan Mert.
Bomba A site'da.
bak short olabilir. Short olabilir, dikkat edin.
Mid. Öldü mid.
Oha kral geri çekilip bize de bırak.
Short dikkat.
Bomba bizde değil mi?
Evet.
Tamam sakin.
Diğeri de midde.
Geri çekil.
Sonuncusu midde.
Ölme geri çekil.
<laughs> Adam adam molly attı ya.
Korkudan. Allah ya.
Adam moli geldi.
Mide mide Allah kahretmesin ya.
Altta mı abi?
Vurdum.
Aşağıda.
Attı. Attı. Alacak bizim.
Çıkmadı. Short'a çıkabilir. Dikkat.
Short Mert short. Oradan çeker.
Helal. Eline sağlık.
Bırak abi ya.
Öyle leylek gibi sektirirler.
A K isteyen var mı?
Ya ama ya beni utandırdınız, heyecanlandım.
Olur, alırım.
O çok güzel A K. Emre'nin A K değil ama ya.
Bak bu da bende var ha. Bu alevli olan var bende. Kavak göndereyim mi lan onu sana?
Kime dedin?
Sana göndereyim onu. A K.
Ya şeye gönder şeye. Ya, ya adı K X skin kazanmıştı Deagle kapışmasında, ona gönder işte.
Yok ben ben şuna göndereceğim.
Mizez mizez.
Bir kişi var midde.
Dikkat.
Gelmiş lan.
Hop long.
Ben döndüm geri. Aa, bomba bize lan.
Bomba burada bomba.
Bomba long düştü. Var mı adam?
Yok.
Resine mi sıktın anasını satayım?
Adam top mid'de olabilir. Bir gölge gördüm gibi. Şurada.
Musto.
Evet oradaymış.
Musto. Gel buraya. Aa, eğilsene buraya bak. Eğil be.
Nasıl vurdum kral?
Çok iyi yer Yasin abi.
Nasıl? Değil mi?
Çok iyi harbiden.
Böyle smoke atıp diğer tarafa akabiliriz yani.
Oğlum bir kişi eksik diye bin dolar fazla alıyor her adam. Öyle şey mi olur ya?
Evet evet abi öyle.
E biz, ne saçma ya. Biz fazlayız diye eksik versin bir de o zaman.
Mert.
Ben de
İyi alıştın ha şorta.
He.
Yo, Mert iyi tutuyor. Görev adamı ya. Severim öyle adamı. Bir de bizim entrimiz bir şey değil ya.
At mı? Bir şey at lan.
Ya Yasin abi ben mol atacağım, sen şey bomba at.
Tamam.
Aynı anda bir, iki, üç.
iki, üç.
Bir daha var.
Allah sana çarptı ya.
B B B B.
İyi diyor bir.
Is it B?
Ya
Kral sen ne yapıyorsun ya?
Atayım mı sana bu kavurucu öfkeyi? Oynayacak mı A K?
Yok yok.
Mustafa zehri attı. Şimdi hileler açılır.
Sen sonra bana yaz, sana göndereyim bir iki tane skin. Bende var, kullanmıyorum.
Tamam kanka. Tamam. Ben Emre'ye atarım bir tane.
Mid bir.
Bir tane dark vardı.
Of, bomba düştü.
O zaman geliyorum.
Yasin abi temiz.
Hala dark var. Bir tane dark var, bekliyorum. Mert sen de o.
At beni yukarı, at beni yukarı gel.
bir B.
Tamam, diğeri de dark'taydı.
Tekrardan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cemez abi arada bir yukarı da bak. Aynen orada kral.
Diğeri B herhalde.
Reunsel yazmış ya Emre'de. <laughs>
Ne yazmış?
Bu benim eski nickim ya.
Ne yazmış abi?
Reunsel.
B'ye mi gidiyoruz?
İsmim ismim.
A gidelim.
Nerede yakın doğarsak oraya gidelim ya. Ben söyleyeyim size.
Ben B'de doğdum.
Ortada doğduk. Ben de A'da doğdum. Yarram.
Mustafa da Long'da doğdu.
B mi yapıyorsun?
Vallahi Mustafa Long'da doğdu. Hadi oraya, Hadi oraya gidelim.
Hadi long gidelim. Bir tane flash atsana yere berber. Adamsınız. Ben long'u flashlayacağım. Hadi beyler.
Beyler site nedir, nasıl açılır?
Hı.
Durmayın.
Site nedir, nasıl açılır?
Lütfen durmayın.
Allah kör kör düştü.
Lo, mid, mid rushladı. Love. Çok iyisin berber. Arkanız var
Kişi var orada.
Arka arka.
bir tane.
Short var.
Vallahi.
Mert aldın onu.
Hadi.
Ya hadi oradan ya.
Çok iyisin berber.
Abiler bir şey diyeceğim.
Short'ta, short'ta sonuncusu.
Low H P, low H P.
Low H P.
Abiler bir şey diyeceğim.
Hı.
Short low H P.
Benim C S'm problemli veya birkaç gündür ben bu oyunda şey yapamıyorum, giremiyorum. Giremiyorum.
Giremiyorum.
Açılmıyor yani. Ya açılıyor, yanıt vermiyor diyor.
Tamam.
Niye?
Alo.
Low lan. Low lan low işte.
Helal lan. Kur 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 kur. Bombayı da kur.
İşte bu ya.
Kimse cevap vermiyor.
Açılmıyor. Neden bilmiyoruz ki.
Yanıt vermiyor diyor abi. Yanıt vermiyor diyor direkt yani.
Ya. Aa, teslim oldu.
Evet, teslim oldular. Güzel güzel. Elinize sağlık.
Lütfen sigara içmeyin ya. Siz sigarayın amına koyuyorsunuz ya.
Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. <laughs> Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.